risale Nur bir tarikat hareketidir. Bunun ismini koymak ancak 60 sene sonra ya bırakılmıştır. 60 sene boyunca imansızlıkla mücadele yapılmıştır. Ve bu eserlerde yazılan bir şey. Biz bugün kendimizden takmin üzere çıkarmıyoruz. Üç hizmet devresi vardır. Bu üç hizmet devresinin ee, şeyden e, bilmem tarih co kitabından, coğrafya kitabından veya bilmem el mallı tefsirinden bulunacak durumu yok. Risale'de yazılı olması lazım. Üç devre nedir? E bunun derdine girince Allah kapıyı açıyor. 2013'te Allah bunun kapısına, 5. mektupta yazdı. Neyse bunu yazdık, duruyor. Allah bizi gafillerden etmeye. O mahiler ki derya içilir, deryayı bilmezler. Gafletinden Allah bizi ayıptırar. Büyük bir işin içerisindeyiz, bilmiyoruz ki nedir. Veya o işin derdine düşme yok. O işin hangi iş vardır ki derdine düşmezsen olur bana söyler misin? Hangi iş vardır? Yemeğin bile derdine düşmesen boğazdan gitmiyor aşağıya. İlla alacaksın ağzına kaşıkla. İlla çiğneyeceksin. Onun derdine düşeceksin. Bir dert, bir gayle, bir meşakkat çekeceksin de ondan sonra o bir şey, boğazdan aşağı gitsin. Her şey böyle.